Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere etimek salatası yapacağım. Rengarenk, çok lezzetli bir salata tarifi. Böyle klasik salatalardan bıktıysanız mutlaka denemeniz gereken bir salata. O zaman etimek salatamızın yapımına geçelim. Etimek salatası için gerekli malzemeler: bir paket etimek, altı yedi tepeleme çorba kaşığı susuz yoğurt, iki diş sarımsak, bir çorba kaşığı mayonez, bir adet havuç. Havuçları bir çorba kaşığı zeytinyağıyla soteledim ama gerekli değil. bir adet ufak boy kırmızı pancar haşladım ve rendeledim. iki adet közlenmiş kırmızı biber, üç dört çorba kaşığı haşlanmış mısır, altı yedi adet kornişon turşu, üç dört dal dereotu, dört beş dal maydanoz ve tuz. İlk önce yoğurdumu hazırlayacağım. Süzme yoğurt kullansanız çok daha iyi olur. Çünkü hani bekledikçe sulanıyor. Ee, ama böyle iki üç saat içinde servis edilecekse çok da önemli değil. Biraz aslında böyle sulanıp o etimekleri ıslatması da güzel oluyor. Burada mayonezim var. Mayonez. Şart değil ama mayonez de güzel bir lezzet veriyor. Ve sarımsak. Tuz koyacağım. Biraz lezzetlendireceğim. Şöyle. Bir tane çırpıcı alıyorum. Şöyle kaşığımı temizleyeyim. Şimdi hepsini şöyle güzelce bir çırpıyorum. Yoğurtlu sosum hazır. Pürüzsüz bir hal aldı. Şimdi hemen etimeklerimi alıyorum. Etimeklerimi şöyle bir borcama yan yana dizdim. Ee, kullanacağınız borcama göre etimek miktarı azalır, e, azalır ya da çoğalır. Kare bir borcama da yapabilirsiniz. Böyle bir bar, borcama daha iyi oldu. Kare borcamda kenarları çünkü şöyle biraz boşluk kalıyor. dört tane de sığmıyor yan yana dört tane. Bu boy, borcam bence ideal bu salata için. Şimdi hemen yoğurdumla etimeklerimi ıslatıyorum. Yoğurdumu etmeklerimin üzerine bol bol hiç gözükmeyecek şekilde yaydım. Şimdi beklesin, biraz çeksin. Sonra kalan yoğurdu da koyacağım. Ben de bu arada havuçlarımı soteleyeceğim. Ufak bir tava aldım. Çok az yağ ile havucumu soteleyeceğim. Ee, daha güzel oluyor bence ama şart değil, böyle direkt rendeleyip de soteleyebilirsiniz. Kırmızı pancar kullanacağım. Kırmızı pancar yerine e, mor lahana kullanabilirsiniz. Kırmızı pancarı ben hazır kullanmadım. Kendim alıp haşladım. Ondan sonra rendeledim. Kabuğunu soyduktan sonra rendeledim. Şimdi havuçlarımı içine atıyorum. Çok fazla öldürmeden hafif diri kalacak. Ama şöyle yağda birkaç tur döndüreceğim. Daha lezzetli oluyor.
Şöyle karıştırıyorum. Havuçlarımı soteledim. Bir iki dakika. Rengi değişmeye başlıyor zaten, anlıyorsunuz. Çok da sotelersek bu sefer de ölüyor. Şöyle üzerine bir fiske de tuz atayım. Lezzetsiz olmasın. Şimdi artık salata malzemelerini dizmeye başlayabilirim. Etimeklerim yoğurdu bir miktar çektiler. Şimdi kalan yoğurdu da üzerine dökeceğim. Eğer iki kat yapmak istiyorsanız, daha kalın bir etimek tat, e, salatası yapmak istiyorsanız iki kat da yapabilirsiniz. Yoğurdu biraz daha fazla hazırlarsınız. Üzerine bir kat daha dizersiniz. Onun üzerine yine yoğurtlarsınız. O şekilde de çok güzel oluyor. Daha kalın oluyor, daha doyurucu oluyor ama tek kat da yeterli bence. Şimdi kalan yoğurdumu da şöyle güzelce yediriyorum. Kalan yoğurdumu da güzelce etimeklerin üzerine yaydım. Şimdi etimeklerim, e, belli, yani porsiyon porsiyon servis ederken kolaylık oluyor. O birer dilim birer dilim servis edeceksiniz. O yüzden hiç kesmeye falan çalışmayın. Ama kesiliyordu. Şu anda gayet yumuşamış. Bu taraftan da aynı şekilde belirleyelim. Şimdi normalde böyle sıra sıra hepsini diziyorlar ama sıra sıra hepsini dizdiğinizde e, buradan aldığınızda bütün malzemelerden gelmiyor. İşte mısır bu tarafta kalıyor. Ya size sadece havuçlu e, köz biberli yerden geliyor ya da işte havuçlu maydanozlu yerden geliyor. O yüzden ben hepsini şöyle birer kaşık birer kaşık porsiyonun üzerine dağıtmaya çalışacağım. O şekilde yapıyorum. Ama öyle yan yana dizince tabii görüntü olarak benim de daha çok hoşuma gitmiyor değil. Şimdi ben turşu kullanıyorum. Malzemeler tamamen size kalmış. Turşu, közlenmiş biber. Ondan sonra burada haşlanmış kırmızı pancarım var ve de rendeledim. Kırmızı pancar biraz durdukça e, sulanabilir. E, ama çok güzel lezzet veriyor. Suyunu sık, sıkarak koydum. Siz de öyle yapın. Şöyle bol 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 koyuyorum. Biraz daha köz biber koyuyorum. Mısırım, havucum. Onlardan da koyacağım. Şöyle. Mısırımdan da koyuyorum. Maydanozu ve dereotunu üzerine gezdireceğim sonra. Bütün malzemeleri koyduktan sonra şurada gördüğünüz gibi şöyle çevireyim. Bir porsiyonum hazır olmuş oluyor. Tüm malzemelerden yemiş oluyorsunuz böylece. Şimdi ben bu şekilde yapmaya devam ediyorum.
Salatam hazır. Tüm malzemelerimi üzerine dizdim. Şimdi üzerine şöyle birazcık da dereotu ve maydanoz serpiyorum. İkisini karıştırdım, ince ince doğradım. İstiyorsanız bir malzemeyi eksiltin. Atıyorum birini koymak istemiyorsunuz. Ama bence bu tarifte kesinlikle pancar olmalı. Pancarsız olmaz. Havucu çıkarabilirsiniz belki. Közlenmiş biber de çok güzel yakışıyor çünkü. Onun yerine porsiyonluk olarak da şöyle üzerine bir tutam koyabilirsiniz. Ama üzerinde olması da bence yeterli maydanoz ve dereotunun. Şöyle birazcık daha serpeyim. Harika görünüyor. Sofralarda da gerçekten çok dikkat çekiyor bu salata. Altında etimek olduğunu da görünce insanlar, misafirleriniz çok şaşıracak. Lezzetini zaten tattıktan sonra hemen tarif isteyecek. Şimdi porsiyonluk olarak şöyle göstereyim. Alacaksınız ve tabağa koyacaksınız. Bu kadar kolay. Ee, tek tek malzemeleri bir etimeğin üstüne dizdim. Servisi de çok kolay oluyor bu şekilde. Ama etimeklerin daha da yumuşaması için bir üç dört saat beklemeniz gerekiyor. Ben bir gece bekleteceğim ve etimek salatam hazır. Bugün sizlere etimek salatası tarifi verdim. Çok lezzetli ve pratik bir salata tarifi. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.